Organize ettiğimiz bu ilk e, döngüsel ekonomi sempozyumumuza teşriflerinizden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Aslında biz bu oturumu tabii biraz tartışmalı, karşılıklı müzakere şeklinde düşünüyorduk. Ancak sizlerin tabii zamanları çok kıymetli, çok da kritik sorunlarla e, mücadele içindesiniz. E, onun için e, bunu bir anlamda bir şeye e, sizin takdirlerinize de arz etmek üzere siz nasıl takdir buyurursanız e, öncelikle yani bir protokol konuşması olarak da bunu kabul buyurabilirsiniz. Nasıl uygun görürseniz e, Sayın Bilim, e, Teknoloji ve Sanayi Bakanımız Mustafa Varank Bey'e sözü arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii e, keşke bir panel şeklinde e, tartışmalarımızı sürdürebilsek ama dediğiniz gibi bugünkü randevuları ona göre ayarladık. Ee, eğer e, üzerinde tartışmamız gereken konular olursa telefonla devam, <laughs> devam edebiliriz. Ben bugün bir tabii ki konuşma hazırladım. Ee, burada özellikle altını çizmek istediğim hususlar var. Ben öncelikle Sayın Bakanlarıma, değerli katılımcılara, saygıdeğer e, hocalarıma e, bir manada bunun e, biz tertipleyicisi olduğumuz için hoş geldiniz diyorum. Döngüsel ekonomi ve bu alandaki kamu politikalarının değerlendirileceği Sürdürülebilir Kalkınma, Finans ve Çevre Sempozyumu vesilesiyle tabii ki sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere iki bin on beş yılında gerçekleştirilen Sürdürülebilir Kalkınma Zirvesi'nde Türkiye ve diğer tüm Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin kabulüyle on yedi sürdürülebilir kalkınma hedefi belirlendi. Daha müreffeh bir dünya inşa etmek üzere oluşturulan bu hedefler kapsamında yoksulluğun ve açlığın bitirilmesinden nitelikli eğitim ve sağlık hizmetlerine, temiz su ve enerji temininden insana yaraşır iş ve ekonomik büyümeye, sorumlu üretim ve tüketimden çevre ve iklim değişikliğine kadar çok önemli konularda eylem planları oluşturuldu. Dahası ülkelerin bu hedeflere ulaşma konusundaki performansını ölçmek üzere kapsamlı gösterge setleri tasarlandı. Türkiye İstatistik Kurumu bu ay başında sürdürülebilir kalkınma göstergelerinde iki bin on iki bin on dokuz dönemine ait verilerimizi, yani Türkiye'nin verilerini açıkladı. Müsaadenizle ben bu verilerden bazılarını e, paylaşmak istiyorum. Çünkü bu sonuçlar Türkiye'nin son dönemde uyguladığı kapsayıcı sosyoekonomik kalkınma politikaların önemini ve başarı performansını bir kez daha ortaya koyuyor.
Bakınız, iki bin on yılında yüzde on altı nokta dokuz olan yoksulluk oranı iki bin on dokuz yılında yaklaşık iki buçuk puanlık azalmayla yüzde on dört nokta dört olarak gerçekleşti. Lise seviyesinde okul tamamlama oranı iki bin on dört yılında yalnızca yüzde elli sekiz iken iki bin on dokuz yılında e, bu rakam yüzde yetmiş nokta üç oldu. İmalat sanayi katma değerinin gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı iki bin on yılında yüzde on beş nokta bir iken üç nokta iki puan artışla iki bin on dokuz yılında yüzde on sekiz nokta üç olarak gerçekleşti. Güvenilir şekilde arıtılmış evsel ve endüstriyel atık su oranı iki bin on yılında yüzde yetmiş iki nokta sekiz iken iki bin on sekiz yılında bu rakamında sekiz nokta bir puan artarak yüzde seksen nokta dokuz olduğunu görüyoruz. Yenilenebilir, yenilenebilir enerji ve atıklardan elektrik enerjisi üretiminin oranı iki bin on yılında yalnızca yüzde yirmi altı nokta dört iken iki bin on dokuz yılında yüzde kırk üç nokta dokuz seviyesine yükseldi. Ormanlık arazilerin toplam arazi büyüklüğüne oranı iki bin on yılında yirmi yedi nokta iki iken yüzde yirmi yedi nokta bir iken iki bin on dokuz yılında bu rakamın yüzde iki nokta bir arttığını görüyoruz ve yüzde yirmi dokuz nokta iki rakamına ulaştığını görüyoruz. Son üç ay içinde interneti bir kez kullanan bireylerin oranı iki bin on yılında yalnızca yüzde otuz yedi nokta altı iken iki bin on dokuz yılında bu rakamda yüzde yetmiş dört oldu. Hatta iki bin yirmi yılında pandemiyle birlikte bu rakamın çok daha arttığını öngörebiliyoruz. Tabii tüm bu veriler sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşma konusunda önemli başarılar elde ettiğimizi gösterse de kat edecek daha çok mesafemiz olduğunun da biz hükümet olarak farkındayız. Bu doğrultuda yenilikçi politikalar geliştirerek yolumuza devam ediyoruz. Değerli katılımcılar, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin çevre, ekonomi ve iklim değişikliğine ilişkin eylemlerini incelediğimizde bunların döngüsel ekonomi kavramıyla çok sıkı bir ilişkisi olduğunu görebiliyoruz. Şu anda dünya genelinde hakim olan doğrusal ekonomi yaklaşımında mal ve hizmetlerin yaşam döngüsü kaynak, üretim, tüketim ve atık şeklinde bir süreç izliyor. Ancak bu yaklaşım kaynakların hızla tüketilmesine sebep olurken çevresel sorunları da beraberinde getiriyor. Son yıllarda iklim değişikliği ile ilişkili sorunların giderek kendini hissettirmesi, doğrusal ekonomi yaklaşımının değiştirilerek sürdürülebilir üretim ve tüketim modellerinin uygulanmasını zorunlu hale getirdi.
Doğrusal ekonominin aksine döngüsel ekonomi, ürün, malzeme ve kaynakların tüketildikten sonra tekrar tekrar üretim sistemine dahil edilerek değer oluşturma potansiyellerinin azami düzeyde tutulduğu ve bu sayede atık miktarının da asgariye düşürüldüğü bir yaklaşım. Döngüsel ekonomi kavramı esasında Allah-u Teala'nın yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz emrinin, göğü o yükseltti, denge ve ölçüyü o koydu ki dengeden sapmayasın, sapmayasınız uyarısının bir tecellisi olarak da değerlendirilebilir. Aslında bizim geleneklerimize ve medeniyetimize ait bir anlayış diyebiliriz. Ancak bunun kavramsallaştırılması Batı medeniyeti tarafından bir zaruret sonrasında gerçekleşmiştir. Sanayileşmenin tekel olmaktan çıkıp dünyanın diğer coğrafyalarına yayılması önce doğal kaynakların kıtlığı, sonrasında da bu kaynakların aşırı kullanımı sebebiyle atık sorununu dünyanın gündemine soktu. Bu sorunlara çözüm olarak endüstri dünyasının kendi dinamikleri içinde ekolojik bir modele yaklaş, yaklaşması ve ekonomik sistemin sürdürülebilirliğinin korunması yaklaşımı benimsenmiş durumda. Elbette biz bundan son derece mutluyuz. Zaruret sonucu da olsa dünyaya verilen zararın farkına varılmış olmasının tüm insanlığın yararına olacağına inanıyoruz. Değerli katılımcılar, geri dönüşüm ekonomisi hem sosyal hem ekonomik hem de çevresel açıdan önemli avantajlar barındırıyor. Atıkların doğaya bırakılmasından yeniden değerlendirilerek ekonomiye kazandırılması en başta yaşadığımız çevre için olumlu sonuçları olan bir yaklaşım. Atıkların geri dönüşümü ekonomik fırsatlar doğururken ham madde ve enerji bağımlılığını da azaltarak kaynak verimliliğine katkı sağlıyor. Bu sayede üretimde tedarik güvenliğinin sağlanmasına, geri dönüştürülmüş ikincil ham madde üretimi sonucunda da ham madde ithalatının azaltılmasına destek oluyor. Geri dönüşüm sektörü oluşturduğu ekosistemle doğrudan ve dolaylı istihdama da önemli katkılar sunuyor. Mevcut sistemde her on bin ton atığın yok edilmesi için bir kişi yeterliyken döngüsel ekonomide aynı miktardaki atığın geri dönüştürülebilmesi için en az yirmi ilave istihdam gerekiyor. Tabii tüm bu potansiyel faydalarına rağmen yapılan araştırmalar dünya ekonomisinin henüz sadece yüzde sekiz nokta altı oranında döngüsel olduğunu ortaya koyuyor. Bir başka deyişle ekonomiye giren madenlerin, fosil yakıt, yakıtların, metallerin ve biyokütlenin yalnızca yüzde sekiz nokta altısı yeniden kullanılabiliyor. Bu açıdan bakıldığında mevcut doğrusal ekonomik modelin savurgan olduğu, B M Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri ve Paris Antlaşması ile çelişki içerisinde olduğu açık. Bu nedenle döngüsel ekonomi yaklaşımı son dönemde tüm dünyanın gündemine girmiş durumda. Özellikle Avrupa Birliği ve O E C D ülkelerinde uygulamayı hızlandırmaya yönelik adımlar atılıyor. Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında kabul edilen Döngüsel Ekonomi Eylem Planı'yla üretim, tüketim, atık yönetimi, ikincil ham madde pazarı ve sektörel eylemler başlıklarında politika ve tedbirler geliştirildiğini görüyoruz. A B üyesi devletler de kendi milli döngüsel ekonomi stratejilerini geliştirerek politika koordinasyonu sağlamak üzere kendi kurumsal, e, yapılarını oluşturuyorlar. Pandemi döneminde temel tüketim maddelerine erişimde yaşanan sıkıntıların döngüsel ekonomiye geçiş noktasındaki çalışmaları da hızlandırdığına şahitlik ediyoruz. Diğer taraftan özellikle Avrupa Birliği'nde döngüsel ekonomiye dönüşüm, ekonomik toparlanmanın da bir aracı olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla ülke olarak bu dönüşümü iyi analiz eden ve gerekli düzenlemeleri zamanında hayata geçirebilirsek yeni dönemde ekonomik anlamda önemli kazanımlar elde edebiliriz. Bu anlamda iki gün sürecek döngüsel ekonomi odaklı bu sempozyumun oldukça kritik bir zamanda gerçekleştiğini, döngüsel ekonomi kavramının ülke gündemine yerleşmesi bakımından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Değerli katılımcılar, ülkemizdeki evsel ve endüstriyel atıkların durumuna baktığımızda TÜİK verilerine göre iki bin on sekiz yılında toplam otuz iki nokta iki milyon ton evsel atık toplandığını görüyoruz. Toplanan atığın yüzde altmış yedisi düzenli depolama tesislerine, yüzde yirmisi belediye çöplüklerine, sadece yüzde on ikisi ise atık geri kazanımı yapan lisanslı tesislerle biyogaz ve kompost tesislerine gönderiliyor. Yine aynı verilere göre ülkemizde yılda yaklaşık altmış altı nokta sekiz milyon ton endüstriyel atığın ortaya çıktığını, bunun yirmi iki nokta sekiz milyon tonunun da imalat sanayi kaynaklı olduğunu biliyoruz. Bu veriler ışığında ekonomimizin hala çok büyük oranda doğrusal olarak çalıştığını söylemek yanlış olmaz.
Döngüsel ekonomi yaklaşımının kaynaktan üretime, üretimden tüketime, tüketimden atığa, atıktan tekrar kaynağa şeklinde bir süreci olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda bu sürecin aslında tüm aşamalarına ilişkin farklı politikalara ihtiyaç olduğu malumunuz. Tabii çevreye duyarlı ve sürdürülebilir bir sanayi oluşturmaya yönelik bu politikalar dizayn edilirken rekabetçiliğimizin korunması da büyük bir önem arz ediyor. Bu noktada da bakanlık olarak dijitalleşme, yeşil büyüme, temiz üretim, atık yönetimi, geri dönüşüm, endüstriyel simbiyoz ve kaynak verimliliği konularında önemli çalışmalar yürütüyor. Özel sektör yatırımlarını ve projelerini bu manada destekliyoruz. Teşvik sistemimiz vasıtasıyla çevre yatırımlarına önemli destekler sağlıyoruz. iki bin on üç yılında e, bu yana baktığımızda düzenlediğimiz bin altı yüz yetmiş altı teşvik belgesiyle geri kazanım konusundaki on sekiz milyar liralık özel sektör yatırımını destekledik. Diğer taraftan bakanlığımızın iki bin yirmi üç sanayi ve teknoloji stratejisinde yeşil üretim yaklaşımının sanayi politikaları ve uygulamalarındaki belirleyiciliğinin de artırılması hususunu biz kendi hedeflerimiz arasına koyduk. Bu kapsamda sanayi üretiminin çevreye etkilerini azaltmak için özellikle organize sanayi bölgelerindeki işletmelerin modernizasyonu ve temiz üretime dayalı yeni yatırımlarını destekliyoruz. Endüstriyel simbiyoz yaklaşımını ülkemizde yaygınlaştırmak üzere uluslararası başarılı örnekleri de inceleyerek stratejiler ve yol haritaları geliştiriyor, O S B'lerde uygulanabilecek projeler geliştiriyoruz. Ayrıca döngüsel ekonomi kapsamında ekonomik değerli atık izleme sistemi kurulması için sanayi sicil bilgi sistemini geliştirmeye dönük çalışmalarımız da devam ediyor. Bu yıl içerisinde kamuoyuyla paylaşmayı planladığımız sanayinin dijital dönüşümü yol haritasında döngüsel ekonomi unsurları da elbette yer alacak. Yine aynı şekilde yeşil büyüme için bölgesel avantajları harekete geçirmenin ve güçlü olduğumuz alanlara yönelmenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Biliyorsunuz İzmir yenilenebilir enerji sektöründe çok büyük bir potansiyele sahip. İzmir'deki bu potansiyeli harekete geçirmek için yaklaşık üç nokta üç milyon avro tutarında bir proje başlattık. Projeyle rüzgar, güneş, jeotermal ve biyokütle enerji üretimi sektöründe faaliyet gösteren makine ekipman üreticilerinin kapasitelerinin geliştirilmesini ve küresel rekabet güçlerinin kümelenme anlayışıyla arttırılmasını amaçlıyoruz. Yine aynı şekilde kaynak verimliliği içinde Trakya'nın büyük bir potansiyeli olduğunu görebiliyoruz.
iki nokta dokuz milyon avro bütçe ayırdığımız Trakya'nın Verimli KOBİ'leri projesi vasıtasıyla enerji ve süreç verimliliğini sağlamak için bölgesel bir farkındalık projesi başlattık. Bu çerçevede KOBİ'lere ihtiyaç analizi ve verimlilik konularında danışmanlık ve eğitim desteği vereceğiz. Kalkınma ajanslarımızın önümüzdeki dönemde çalışacağı tema konuları arasına da kaynak verimliliğini bu dönemde dahil ettik. Bu alana odaklanarak yerel ve ulusal farkındalık oluşturmayı ve sorunlara yerel müdahalelerle çözümler getirmeyi hedefliyoruz. Ajanslar kaynak verimliliği teması kapsamında işletmelerimize yönelik bilinçlendirme, kapasite geliştirme, etüt ve fizibilite, kurumsal işbirliklerinin tesis edilmesi faaliyetlerini yürütecek. Bunun yanında endüstriyel simbiyoz, temiz üretim, enerji verimliliği, yalın üretim, kaynak verimliliği merkezleri, tarımsal atıkların geri kazanımı ve değerlendirilmesi gibi konularda da mali ve teknik destek sağlayacağız. Son olarak kaynakların verimli kullanımı konusunda bir vizyon ve pilot proje olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla Esenler Belediyesi işbirliğinde yürüttüğümüz Esenler Belediyesi Akıllı Şehir projesinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Bu projeyle enerji verimliliği ve sürdürülebilir kaynak kullanımına öncülük edecek akıllı şehir uygulamalarının hem yaşandığı hem de ilçe, ilçe sakinleriyle birlikte geliştirildiği bir yeni yaşam alanı inşa ediyoruz. Akıllı atık toplama, ayrıştırma ve bertaraf, akıllı temiz ve atık su yönetimi, çevre kirliliği izleme sistemi ve çevre kontrol merkezi gibi konularda fizibilite çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Esenler Belediyesi'nde hayata geçireceğimiz çevreye duyarlı akıllı şehir uygulamalarını daha sonra tüm ülke geneline yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Değerli katılımcılar, saygıdeğer misafirler, tabii sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Döngüsel ekonomi konusu sanayimizin rekabetçiliği ve sürdürülebilir gelişimi için kritik bir öneme sahip. Gerek geliştirdiğimiz stratejilerle, gerekse yürüttüğümüz projelerle bu konuya özel önem verdiğimizin altını tekrar çizmek isterim. Bu önemli sempozyumun gerçekleştirilmesine katkı sunan Türkiye Bilimler Akademisi, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi ve Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Türkiye Direktörlüğü başta olmak üzere tüm üniversitelerimize, kurumlarımıza, akademisyenlerimize ve bakanlığımız çalışanlarımızla birlikte tabii ki Sayın Bakanlarıma ben teşekkürlerimi sunuyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Sayın Bakanım, biz de en içten şükranlarımızı sunuyoruz Organizasyon Komitesi adına. Bunları e, tabii sizi hem burada bu